Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Ve söz vermiş olduğum gibi tabii ki Red Dragon'larım burada. Artık başka bir türüm yok. Tek türüm orada Red Dragon'lar. Ee, ama şöyle bir şeylerim var. Taşınıyorum. Evet. Komple evimi taşıyorum başka bir semte. Orada sadece akvaryumlarıma özel bir odam olacak. Yani benim hobi odam. Yani mükemmel şeyler olacak orada. Ya anlatamıyorum şu an, o kadar heyecanlıyım ki. Ama akvaryumda inanılmaz sürprizler var. Mesela benim her videomda maşallah çok şükür dediğim ne var? İlla ki bir yavrulukta balığım var. Bu sefer iki balığım var ama bir tanesinin daha zamanı var belli. Ama niye koydum bilmiyorum. Alışsın oraya biraz. Ama bir tanesi çok yakın, oraya eminim. Şimdi biz geçelim akvaryumlara, orada konuşmaya devam edeceğiz. Size daha neler neler anlatacağım, bir seyredin bak şimdi. Görüyorsunuz zaten burada bir sinekliğim var. Şöyle. Bunda çok güzel bir proje yapacağım. Zaten gel yaklaş hayatım. O on beş litre küçük akvaryum şu anda, işte bir fanus, işte Artemia setim falan burada. Tabi bunlar taşınacağı için her şey. Şu an burası böyle gördüğünüz gibi karman çorman. Kolibanların mesela akvaryumun yanında ne işi var? Ve burada yine bir rafyam var benim. Eskiden bunu da kullanmış olduğum. Ee, anlatacağım onu birazdan, şimdi akvaryuma geçelim, anlatacağım. Bak bunlar da canlarım, seviyorum bunları. Yaklaş hayatım. Bak yem vereyim mi size yem? Bak bak nasıl geliyorlar bak. Bunlar bir başka güzeller ya. Gel. Gel. Bunlar süperler ya. Benim suyum niye bu kadar soğuk acaba? Ha, yirmi sekiz dereceymiş. Çok da soğuk değilmiş. Evet. Yani gördüğünüz gibi şöyle evimin halini göstereyim bir küçük. Bu mesela akvaryumların olduğu bir, yani akvaryum malzemelerimin olduğu bir kutu. İşte şöyle kendim yapmış olduğum bir Rafet abiden öğrendiğim çok güzel bir filtre. İşte tripodlarım, ışıklarım falan filan her şey burada. Ev böyle komple curcuna. Ama bizim olayımız tabii ki burada. Neden burada? Şöyle şunu biraz kenara çekeyim. Kamerayı biraz bir. Ve benim evde böyle bir tane küçük kameram var. Bunu mesela işe gittiğim zaman kuruyorum yani. Kuruyorum dediğim fişe takıyorum. İşe gittiğim zaman da böyle üç yüz altmış derece dönebilen bir kamera. İşteyken de bu şekilde çok rahat balıklarımı izleyebiliyorum. Çünkü yani ben yedi yirmi dört yani evde yem, yani dışarıdaysam mesela, çünkü belli saatlerde yem veriyorum balıklarıma. Eğer o saati geçtiyse işte hadi kalkalım gidelim şöyle işte hayvanlar aç, yem vermem lazım. Ben çünkü bir düzen oturtmuşum. Şu arabanın anahtarını da evin anahtarını da buralardan alalım. Tabi buralar çok karışık, böyle çok spontane bir video oldu. Niye? Çünkü biz bir profesyonel değiliz. Yani kendi bildiğimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu yaptıklarımı da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden varsa bir hatam şimdiden affola. Yani kimseden üstün bir bilgim yok tabii ki, onu söyleyeyim. Şöyle bir gelelim akvaryuma.
Maşallah maşallah. Bunlar böyle var ya, canavar canavar böyle. Görüyorsunuz akvaryumun dibi tertemiz. Tertemiz. İki tane sadece çöpçüm var. Şöyle bir tanesi burada. Bir tanesi de şu köşede. Evet. İki tane çöpçüm var. Neden akvaryumun dibi tertemiz? Çünkü balıklarıma çok fazla yem vermiyorum. Yani yemi buradan aman aman böyle dökeyim dökeyim. E dipten yesinler. Öyle bir şey yok. Balıklarıma yemi veriyorum. Zaten dış filtreye yakın bir noktadan veriyorum. Yani şu, şu, şuradan veriyorum veya bu taraftan yemi veriyorum. Zaten yemi yiyen yiyor. Yiyemeyen zaten gidiyor filtreye. Filtreye gitmeden önce filtrenin girişi burada. Çıkışı hemen bu tarafta. O yüzden yem buradan bu tarafa doğru giderken buradan da pipo filtre bu tarafa doğru gidiyor. Yem tamamen bu ortada kalmış oluyor. O yüzden de balıklar rahat rahat yemini yiyebiliyor. Çok dibe düşmüyor. Zaten öyle bir şansı olmuyor. Ne oldu kızım, ne oldu? Söyle. Ne oldu? Maşallah şunların güzelliğine bakın ya. Bunlar süper. Ve gelelim işin en can alıcı noktaya. Yani benim gene çiftli yavruluğuma. Tabi burada bu sol taraftaki, yani şu balık. Bu doğurması gayet mümkün ve yakın. Diğerinin bir tık daha zamanı var. Onu fark ediyorum, anlayabiliyorum ama yani bekliyorum onu da. Ama bu tamam ol, bu tamam olmuş yani. Nerede o? Şu. Bu olmuş. O doğuracak, o belli. Karnı falan şişmiş artık, arkası açılmış, siyahlık bayağı belirlenmiş. Ama bunun bayağı bir zamanı var. Bayağı dediğim gene işte maksimum bir haftası vardır yani. Yine tabii ki akvaryumda da yine hamile balıklarım var ama onların daha doğumuna en az on gün var, on beş gün var. Bir de şunu fark ettim. Şu dişim. Şöyle göstermeye çalışayım. Evet, bu diğerlerinden bir tık daha büyük geldi. Yani diğerlerinden biraz daha büyük. Bu biraz şaşırtıcı. Yani ben şaşırdım şahsen onu. Çünkü hepsi aynı dönemde doğmuş balıklar ama ya belki araya kaçmıştır falan ya da kendini daha çok geliştirmiştir. Artık bilemiyorum. Bu arada yeni bir tane yem aldım. Şöyle göstereyim. Yemimi de hatta şöyle ışığa yakın gösterirsem, evet. Tropical'ın guppy yemi, yani lepistes yemi. Şöyle güzel bir yem. Bunlara tabii ki benim bu küçük akvaryumumdaki diğer yerli türlerim vardı ya. Onları gittim pet shop'a. Dedim ki abi al bunları. Ben artık Red Dragon besliyorum dedim. Bana dedim kaliteli bir yem ver. O da sağ olsun böyle bir şey verdi. Sonuçta bu işin ticaretini yapmıyoruz yani. Kendi hobimiz için uğraşıyoruz. Ama bunlara baksanıza. Ya bunları ben şey istiyorum. Şu akvaryumun içerisinde böyle burayı komple nereden baksanız böyle bir elli yüz tane lepistes istiyorum. Hepsi Red Dragon. Bu akvaryumu bir düşünün. Üste bir de güzel ışık aydınlatması olduğu zaman şu an yandan bir aydınlatma kullanıyorum. Üstten bir aydınlatmayla şurada yüz tane lepistesin olduğunu bir düşünsenize. Neler neler olur. Neler neler olur.
Ne oldu? Bir çatırtı geldi. Böyle şu termostatlı olduğu için ısıtıcım böyle her kapandığında çıt diye ses çıkarıyor. Aklım gidiyor, patladı bir şey oldu diye. Ama bir şey olmuyor. Daha bu zamana kadar bir şey olmadı. Şu an kaç dereceymiş akvaryumum? Bakayım. Evet, yirmi yedi yirmi sekiz derece gayet iyi, normal. Yani ısı seviyesi güzel. Tabii şu an taşındığım için normalde sizlere bu hafta, bak bu anahtarlar gene burada. Bunların bir daha ben yerini değiştireyim. Normalde size bugün bu sineklikle çok güzel akvaryumumu bölecektim. Ama aklıma çok daha şahane bir fikir geldi. Sinekliği yine kullanacağım. Rafyayı yine kullanacağım. Ama şöyle bir proje var aklımda. Tabii sizler buna ne dersiniz? Sizlerin de yorumunu bekliyorum aşağıya. Bu arada kanala abone olmayanlar varsa abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Akvaryumumu bölmeyi düşünüyorum. Cam kestirip, çünkü yüksek bir akvaryumum var. Bunu şöyle ortadan bir ana kayıt, bir de kenarlardan böyle dört kayıt şeklinde. Yani böyle sekizli mi onlu mu artık nasıl oluyor? O şekilde bölüp ortasına çift kat sineklik gerip mükemmel bir şey yapmak istiyorum. En azından böyle küçük bir yerde yavrulukta değil de doğurmak üzere olan balıklarımı o bölmeye atacağım. Orada yavrulayacak. Ondan sonra anneyi oradan alıp küçük akvaryuma atacağım. Çünkü bir akvaryumum daha gelecek. Evet. Bir tane daha inşallah akvaryum gelecek ve bu da yani yüksek ihtimalle bombili bir akvaryum gelecek. Onu tamamen şov akvaryumu yapacağım. Yani oradaki anneyi artık burada da dinlendirdikten sonra üç beş gün atacağım diğer şov akvaryumuma. Onlar orada takılacaklar. Burası tamamen üretim olacak. Yani inşallah şu anki düşüncelerim, hedeflerim bu yönde. Burayı bölmeyi düşünüyorum camla. Hatta ben silikon siparişini verdim. Daha cam ortada yok ama silikon siparişini vermiş durumdayım yani. Buralar karışık ama yeni eve gidelim. Yeni evde var ya. Bak bir seyredin, böyle bir oda düşünün. Şöyle bir çocuk odası. Yani ev, gideceğim evdeki çocuk odasını ben de çocuklarıma yapacağım. Ne? Tabii ki Red Dragon'larıma yapacağım. Tabii yine bu masamı kullanacağım mecburen. Çünkü bu ağır bir, ağır bir akvaryum. Yani yaklaşık iki yüz litrelik. Ay, o kadar heyecanlıyım ki zor konuşuyorum gerçekten. Gerçekten çok zor konuşuyorum. Hazır gelmişken size biraz yem mi versem ya? Evet. Saat kaç? Saat şu an. Saat bu arada gecenin şu anda ikisi. Normalde bu saatte yem vermiyorum. Akşam gece on ikide veriyorum. Bugün bir tık erken oldu. Dediğim gibi biraz bu taşınma olayları, işte evi toplama, derleme falan, her şey biraz geç kaldık. O yüzden şöyle kurtulmuş Artemia'mdan biraz vereceğim. O da şu kadar yani. Birazdan kastım bu. Gel gel burada. Şşt. Dobarlan dobarlan. Bak bak nasıl geliyorlar. Şşt. Bak şöyle biraz bırakayım önce.
Evet, zaten bak şöyle artemiyaları size göstereyim. Filtre hemen çekmiyor bunu. Buradaki itiş buraya gönderiyor. Oradaki pipo filtre de bu tarafa doğru gönderdiği için yem sürekli bu ortada kalıyor. Şöyle bırakayım diğer kalanını da. Şöyle bir yandan bakalım şimdi. E bunların karınları tok, anlaşıldı. Yani aç kalmasınlar ama. Bakın dediğim gibi yemler hala suyun aynı bölgesinde. Ne dış filtreye gidiyor ne iç filtreden böyle yere çöküyor, bir şey yapıyor. Çünkü buradan bu tarafa bir itiş var. Pipo filtreden de bu tarafa bir itiş olduğu için yem sürekli orta noktada kalıyor. O yüzden de balıklarım çok rahat yiyebiliyor. Ya bunu tesadüfen bulduğum bir şey tabii ki. Hani bilerek, isteyerek, işte planlayarak falan değil. Tamamen tesadüfen bulduğum bir şey. Ama güzel, hoşuma gitti. Ee, sizlerle de paylaşmak isterim. Belki kullanmak isteyeniniz olur. En azından yere yem düşmüyor hiçbir şekilde. Balıklarınız yiyor tabii ki. Ve akvaryumun dibi şöyle bir sadece pipo filtrenin kenarında çok az bir pislik var. O da artık olsun. Yani bir haftayı geçti belki de. Artık yeni eve gidelim. Bunlar tabii bir kuracağız, temizleyeceğiz, tekrar dolduracağız falan. Neler neler yapacağız. Artık ben çok heyecanlıyım. Şu evi biraz toplayayım da bir an önce taşınayım istiyorum. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunların doğumunu da bekleyin.